Herkese selam reisler. Yeni bir GTA 3 bölümüyle ekranlarınızdayım. Luigi'ye geldim. Patrondan bir görev almak için geldik buraya. Bakalım bize bu sefer ne verecek?
Some Diablo scumbag has been pimping his bitches in my backyard.
Bazı Diablo pislikleri
Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
öldüreceğiz. Tamam, öldürelim. Diablo pisliklerini öldürmem gerekiyor ve silahçı açıldı. İkinci bölümde silahçı açmayı başardık. Güzel. Hemen gidelim bir silahımızı alalım. Bak. Mambayı da peşimden getiriyorum yalnız. Silahçıya bir uğrayalım bakalım.
Luigi said you'd need a piece.
Evet.
Go round the back of the shop and yard.
Silah ihtiyacım var. Avluda sana bir dokuzluk bıraktım diyorsun. Tamam. Avlu nerede oluyor? Şurası mı avlu? Aynen, burası avlu. Geçeyim bir. Ortadaki yere koymasaydın daha iyi olur aslında ama neyse.
Great, did you know that?
Sorun değil.
Like my tie?
Arabayı alalım. Adam hareket mi ediyor? Sürekli uzaklaştığını radarda görüyorum. Sanırım hareket eden bir hedef var. Bu çeteyi öldüreceğiz şimdi. İcabına bakacağız. Hadlerini bildirmek artık Claude'un işi. Adamlar nerede? Tamam, gördüm. Gördüm adamları. Önlerini kesebilir miyim acaba? Önlerini kesme şansım var mı? Var. Duracak mısınız yoksa? Oha.
You came the wrong way home. You're not home anymore. It's gonna be your funeral.
Son canım da yalnız. Bu oyuna alışmak benim bayağı bir zamanımı alacak yalnız. Zor. Bu oyunun sistemine alışmak biraz zor.
Hemen şuradan bir hastaneye falan uğramam lazım. Öleceğim yoksa. Acaba bu oyunu nasıl oynuyoruz? Nasıl hedef alıyoruz? Bunlar önemli. Nişan almada biraz sorunlar yaşıyoruz. Şuraya bir geçelim. Silahçı bizi aradı ama telefonu açamadık. Yetişemedik. Burada can alabileceğim bir yer var mı? Bildiğiniz. Heal yapabilecek bir şey var mı acaba? Bu kadar minnacık canlı da oyun oynanmaz. Bence ben bir oyunu kaydedeyim. Belki canım yenilenir. Aynen, ben bir gideyim. Oyunu kaydedeyim yoksa öleceğiz. O pompalı silah olan adam bayağı ve canımı azalttı, bu duruma düştük. Yoksa bu duruma düşmezsek pompalıya karşı biraz kötüyüz ya. Ama öğreneceğim.
You make me a pimp.
Oyunu öğreneceğim. Burası neresiymiş? Yalnız 5 canım kaldı. Metro açıldığında Stanton adasına giden trene binebilirsin. Henüz metro açılmamış. Hem köprü yok, hem metro yok. Şu anda sadece bu yollar var. Sakın bana çarpayım deme. Çarparsan ölürüm lütfen. Neden öyle olduğunu anlamadım ya. Bir iki tane daha fight'e girersek, bir çatışmaya daha girersek orayı kapacağım büyük ihtimal.
Gentleman, that one.
Ama bu canla görev alamayız. Alırsak eğer ölürüz. Bunu da istemiyorum ben şu anda. O yüzden bir kayıt alayım. Arabayı neden bıraktım? Kısa yol gördüğüm için.
Always show.
Keşke bırakmasa mıydım acaba? Böyle biraz AS'e gidiyoruz galiba. Pompalı bu. Bayağı mermisi de bitmiş. Adam tüm mermisini kullanmış neredeyse. Baksana. 5 tane mermisi kalmış. Burada bir tane Uzi'miz var galiba. Şurada bir oyunu kaydedeceğim. Oyunu kaydedelim hemen. Eyvallah. Canım halen dolmadı. Bir dakika, yanlış oldu. Bir gidelim o zaman. Bu da can alabileceğimiz başka bir yer var mı? Galiba yok. Bir araba daha geliyor mu? Geliyor. Tamam. Bu canla bir şeyler yapacağız o zaman.
Tekrar Luigi'ye gidiyorum ben. Ondan bir tane daha görev alacağım. O daha çok çalışmalı, vurdulu kırmalı görevler veriyor ve benim alışmam için onlar görev almaya devam etmem lazım. Pekala. Bakalım bu sefer benden ne istiyorsun? Aynasız Partisi. Vay, Aynasız Partisini severiz. Nasıl bir şey oluyor? Merhaba, hayırdır? Atara bak atara. Ne yaptın?
The police patrol is up at the old hall near the Callahan Bridge, and they be looking for some old school action.
Ne yaptın yani? Bu ego ne? Polislerin partisi. Tamam.
Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Yani ne yapacağız tam olarak anlayamadım. Aynasız Partisi'nde 4 tane az kız olursa Luigi mutlu olmayacak yani. Yapma be. Birader biraz sakin olsak mı? Tekrar bir süreli görev daha. Kızların bir tanesi burada. Metro çalışıyor yalnız. Ben binemiyorum. Bin bakalım. Birinciyi aldık. Hemen ikinciye gidelim. İkinci nerede? Burayı takip edersem galiba ikinciyi de alabiliyorum aynen. Ne oluyor lan? İkinci de burada. Üçüncü tam olarak nerede? Buradan gidebiliyor muyuz? Bir haritaya bakmam lazım ya. Haritaya nereden bakabiliyoruz? Haritaya bakamıyoruz. Buraya gitmek pek mantıklı olmaz. O yüzden ne yapalım biliyor musun? Şuradaki yoldan geri dönelim. Belki burası bizi doğru bir yere götürebilir. Bunu da aldıktan sonra bir git gel yapacağım. Bin. Parti yeri nerede? Aynasızların partisi nerede acaba? Hemen bir oraya gidelim. Bu kızları bir bırakalım oraya. Şu an seni alamayacağım. Yer dolu. Üzgünüm. Biraz bekleyeceksin. Yol kapalı. Tamam, yakınmış ya. Sorun yok. Bayağı yakınmış. Oraya nereden girebiliyoruz? Ha gördüm, eyvallah.
3 tanesini getirdik. Şimdi tekrar gidiyorum. İlk önce şurada bir tane var ya, onu bir alalım. Bin. Bir tanesini aldık. Şimdi diğerine gidelim. Ondan sonra da büyük ihtimal görev bitiririz. Bin bakalım. Bin. Tamam, bu kadar yeterli bence. Daha fazla isterse götürürüz ama. Aynasızlar şu anda kafayı buluyor. Ben de ineyim.
You ever been down south?
Ben gelebiliyor muyum? Ben gelemiyorum. Niye? Ben şoförlük yapacağım. Tüm kızları getirmem gerekiyor galiba. Alright, tamam. Hepsini getirmemi istiyor benden. Giremiyorum. Arabamda yer var. Yapabilirim aslında. Zamanım da var. Bir şansımızı deneyelim bence reis. Tüm kızları getirebiliriz belki. Öyle bir şansımız olabilir. Çok da uzak değil yani. Yetişebiliriz. Bak, bir dakikamız var ve ilk kızı almaya geldim. Bin. Bin canım, bin çabuk. Zamanımız yok. Hemen diğerine gidiyorum. 50 saniyem falan var. Oraya gidemiyorum. Orası kapalı. Şuradan döneceğim o zaman ben de. Buradan dönsem aynen. İkinciyi de almaya geldim. İkinci yukarıda bir yerde. Şöyle yapalım. Bin. Diğeri nerede? Diğeri biraz daha uzakta ama yetişemeyeceğiz galiba. Şansımı denedim ben. Ben vallahi şansımı denedim. 5 tane kız götürdüm polislerin partisine.
O da aşağıda ama yetişmez abi, yetişmez. Kendinize iyi bakın. Bu görev de bitti. Şimdi şu J'ye gideceğim. O arkadaştan bir görev almak istiyorum. O bana ne verecek bilmiyorum. Bakalım. Ama ilk önce şu canımı ben bir doldurayım. Yoksa bir fail'de fail olacağım. Bir fail'de fail olacağım da ya. Bir görevde fail olacağım. Düzelteyim. Benim can almam lazım. Can nerede alacağım ya? Burada hastane var evet ama nerede? Oyunu henüz haritasını ezberleyemedim. Haritayı da açamıyoruz işin kötüsü. Bak. Haritayı şu anda açamıyorum. Şu anda haritayı göremiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum valla. Hastanenin nerede olduğunu bilen varsa eğer bu oyunu daha önce oynayan bana söyleyebilirse yerini. Kaç. Oy yer sarsıldı ya. Zaten minnacık canım var. Bir tane biri çarpsa ya da bir tanesi bir yumruk atsa var ya. Meftayım. Bittim yani. Şu an çok sıkıntılıyım. Bayağı bir sıkıntıdayım. Yiyecek bir yer yok mu ya? Bir şeyler atıştırayım canım yükselsin falan. Yok mu? Allah Allah. Ne yapacağız? Pompalının Allah belası versin. Kellesini aldık ama çok geç kaldık ya. Oyunda bu mekaniklere alışmak biraz zor. Nişan alamıyoruz galiba anladığım kadarıyla. Buna alışmam biraz zaman alacak. İnşallah daha güzel oynarız. İşte yemek yeri olsa mesela bir şeyleri düzeltebiliriz aslında ama yok ama. Birinin telefonu çalıyor. Neyse. Elveda Bodurli Chong görevindeyiz. Merhaba dostum.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure.
Yeni bir çeteden.
Who needs details anyway? He's got a noodle stand down in Chinatown.
Yani detaya ihtiyacım yok. Çin mahallesinde erişte standı var.
That rat sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway.
Tamamdır. Yok, emanete ihtiyacım yok. Benim neye ihtiyacım var biliyor musun?
Sort yourself a burrito. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back.
Sağlığa ihtiyacım var. Sağlığımı yükseltmem lazım.
It's triad territory.
Diyorsun. Tamam, dikkatli oluruz. 5 canlı da artık nasıl bir çatışma yapacaksak orada. Benim bir düşünsen var ya, bir kere düşünsen. Dostum senin canın az. Oraya tek başına gitme. Yanına adam vereyim. Adamla git. Ya da şurada bir hastane var, oraya git. Desem var ya, aşırı olacak da demiyorsun. Ne yapacağız hiç fikrim yok valla.
Eğer hastane görürsem duracağım. Henüz burada. Burası polis departmanı. Burada. Heh, sağlığı gördüm nihayet. Hastane de buradaymış. Güzel. Burayı unutmuyoruz. Burası sağlık alabileceğimiz bir yer. Bana hatırlatın mutlaka.
You from the Teamsters.
Buradan alabiliyormuşuz sağlığımızı yükseltebiliyormuşuz. Güzel. Şimdi ben yoluma devam ediyorum. Polis sakin. Çin mahallesine gidiyoruz. Orada öldürmemizi istediği bir eleman var. Chang diye. Li Chang diye biri var. Çinli galiba. Onu öldürmemizi istiyor bizden. Alaşağı etmek, öldürmek demek bence anladığım kadarıyla. Döv demiyordur büyük ihtimal. Şöyle bir arabadan ineyim ben. Silahımı alayım. Pistol. Fazla mermim yokmuş. Li Chang bu. Tamam.